E, biliyorsunuz Mayıs ayında Batı Karadeniz'de, Haziran ayında da Adana ve civarında Ceyhan merkez olmak üzere bir deprem yaşandı. Çok büyük bir hasar meydana getirildi. Bununla ilgili olarak Türkiye Dünya Bankası ile bir ikraz anlaşması imzaladı ve üç yüz altmış dokuz milyon dolarlık bu anlaşma çerçevesinde de e, binaların onarımı ve e, rehabilitasyon çalışmalarına girildi. Şu anda Adana'da dört bin, Ceyhan'da bin konutun e, yapımı tamamlanmış efendim durumda. Tabii toplu konut olarak bu e, çerçevede biz bu hazırlıkları yapıp inşaatları tamamladıktan sonra da bunları Bayındırlık Bakanlığı'na, ilgililere, hak sahiplerine teslim edilmek üzere devredeceğiz. Şimdi Adana ve çevresinde bunlar yapıldı fakat bir de kırsal alanda e, tahribat var. Kırsal alanla ilgili olarak da yıkılan evlerle ilgili e, bir komisyon tarafından tespitler yapılmış ve bu tespitler çerçevesinde de e, hak sahiplerine, evleri yıkılanlara e, belli bir ücret, malzeme karşılığı diye düşünülmüş yedi milyonluk bir ödeme planlanmış ve bu çerçevede de e, evini yapanlar e, bu yardımdan istifade etmişlerdir. Büyük çapta onarımlar tamamlanmış denebilir. Ancak kırsal kesimde halen devam eden çalışmalar vardır. E, tabii deprem büyük bir felaket, sel gibi, depremde yangın gibi büyük bir felaket. Bunlara karşı e, tabii ya, e, felaket geldikten sonra çeşitli tedbirler alınmakla beraber e, önceden de bir takım tedbirlerin alınması tabii çok önemli. E, Adana e, ve Ceyhan'daki e, tespit edilen e, inşaatlar, yapılması projelendirilen e, binalar aşağı yukarı tamamlanmış diyebiliriz. Ancak kırsal alandakiler biraz önce de ifade ettiğim gibi devam ediyor. yetmiş yedi metrekare büyüklüğünü aşmayan evler e, bu e, projeden istifade ediyor ve e, on iki değişik e, tip proje hazırlanmış. Bunlar e, tercihlere göre e, hak sahiplerine e, veriliyor. E, halen e, kırsal kesimdeki e, yapımlar devam ediyor. E, genel olarak çerçevesini böylece çizebiliriz. Türkiye deprem kuşağında olan bir ülke. Coğrafi yapısı itibariyle de diğer felaketlere de maruz kalıyor. Buna göre tabii tedbirler geliştirilmesi lazım. Dünyanın benzer ülkelerine baktığımızda tabii gelişmiş ülkelerde bu söyleyeceklerim gerçekten geniş çapta tedbirlerin alındığını görüyoruz. Japonya bunlara bir örnek teşkil edebilir.
Türkiye'de e, hangi bölgelerde, hangi derecede bir deprem afetine maruz kalacağı konusunda yeterli çalışmalar olduğu için biliyoruz durumunu. E, e, bu konuda tabii inşaatlarla ilgili e, deprem e, ve dayanıklı e, ve tabii depremin şiddet derecelerine göre hazırlanmış projeler var. Ancak bunların uygulamada problemleri meydana geliyor. Ee, Bayındırlık Bakanlığımızın bu konuda yaptığı gerçekten sağlam esaslara dayanan hesap projeleri var. Bunları bazı bölgelerde uygulandığı zaman, bu deprem bölgelerinde özellikle o afetten tesir görmüyor ve ayakta kalıyor. Ancak bu özelliklerde binalar imal edilemeyince, inşa edilemeyince deprem felaketi geldiği zaman da hemen yıkılma ve afet meydana geliyor. Bu kontrol mekanizmasıyla yakından ilgili bir husus. İnşaatların deprem inşaatı niteliklerine sahip olup olmadığını nasıl kontrol edeceğiz? Eğer kontrolde de aynı hatalar yapılıyorsa biz istediğimiz kadar Ankara'da hesaplarını yapalım. Efendim altı şiddet dereceli, yedi şiddet dereceli e, depremlere dayanıklı evler nasıl yapılır diye e, en gelişmiş projeleri bulalım. Bunlar eğer uygulanamıyorsa tabii ki bir anlamı olmuyor. Bütün problem burada. Ee, Adana'daki depremden sonra e, ben bir beyanat vermiştim. Bir sigorta sistemi getirilmelidir diye. Yani ta projenin çiziminden, inşaatın her safhada yapımından ve e, inşaat bittikten sonra da belki yirmi yılı içine alan bir zaman dilimi içerisinde sigorta şirketi bundan sorumlu olsun. O zaman bütün kontrolleri iyi yapmak sigortanın yaşaması için şart olduğundan belki en iyi kontrol bu olabilir. Gelişmiş ülkelerde de benzer uygulamaların olduğunu biliyoruz. O zaman Bayındırlık Bakanlığı'ndan filan uzmanlar beni arayıp bununla ilgili beyanatımı da istemişlerdi. Onlara göndermiştim. Ama çalışmalar e, henüz bir e, mevzuat halinde düzenlenmedi bildiğim kadarıyla. Bundan sonra bu yapılmalıdır. Yani e, depremde e, dayanıklı evler nasıl yapılacak? Deprem şartlarına uygun inşaat, konut e, yapılırken kontrolü nasıl sağlayabileceğiz? Bunların e, usulleri bence bulunabilir. Bir tanesi benim biraz önce ifade ettiğim sigorta sistemidir.
Eğer biz bunu yapamazsak ülkemizde maalesef e, yanlışlara kayma, hata yapma alışkanlığı yaygınlaşmış durumdadır. O halde insanlara yüklenen sorumluluklar gereği gibi yerine getirilemediğine göre biz sistemle bu işi düzeltmenin çarelerini aramalıyız. Benim ilk plandaki düşüncelerim en e, kuvvetli ve en geçerli tedbir bu sigorta sistemi.